Sevgili öğrenciler, bu dersimizde Fen Bilgisi İnsan ve Çevre ünitemizden Bilfen fasikülümüzün, altıncı fasikülümüzün ev çalışmaları kısmından etkinlikler yapacağız. Etkinliğimizde şöyle söylenmiş, aşağıda elektrik, su ve besi kaynaklarının yanlış kullanımı ile ilgili görseller verilmiştir. Bu görsellerin altına yapılması gereken doğru davranışı yazalım. Birinci resme baktığımızda çocuk dişini fırçalarken musluğu boşa akıtıyor. Bu yanlış bir davranış. Dişler fırçalanırken musluklar kapatılmalıdır. Burada ekmeklerimiz açıkta duruyor. Ekmeklerimizi yiyeceğimiz kadarını sofraya götürüp artan ekmeklerimizi poşet içerisinde saklamamız gerekir. Ekmekler poşette saklanmalıdır. Bir diğer resimde odanın her yeri aydınlatılmış, gereksiz yere fazla ışık açılmamalıdır. Burada da çamaşır makinelerimizi, bulaşık makinelerimizi tam kapasiteyle çalıştırmak gerekir. Tam doldurup çalıştırmamız lazımdır. Burada çok fazla yiyebileceğinden fazla tabağına besin maddesi koymuş. Her besin türünden gerektiği kadar yemeliyiz. İhtiyacımız olduğu kadar yemekte fayda vardır. Burada da bakın gün ışığı var. Gün ışığından mümkün olduğunca yararlanmak gerekirken e, oturma odasının ışıkları, lambaları da açılmış. Bu bir elektrik israfıdır. Gündüzleri ışıklar açık bırakılmamalıdır. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Doğal kaynak nedir? Doğal kaynaklara beş örnek verelim. Doğada kendiliğinden bulunan ve insanların kullanımına sunulan maddelere doğal kaynak denir. Doğal kaynaklara kömür, petrol, doğal gaz, su, güneş örnek olarak verilebilir. Doğal kaynakların tasarruflu kullanımı neden önemlidir? Bazı doğal kaynakların oluşumu için uzun yıllar geçmiştir ve sınırlı miktardadır. Bu nedenle tasarruflu kullanılması ve hızlı tüketilmemesi gerekir. Ayrıca boş yere harcanan enerji kaynakları doğal dengenin de bozulmasına yol açar. Elektriği tasarruflu kullanmak için alınacak üç tedbir yazalım. Bulaşıkları elde yıkamamak, lambaların üzerinde biriken tozları silmek, makineleri tam doldurmadan çalıştırmamak. Bulaşıklarımızı bulaşık makinesinde yıkarsak daha e, elektrik ve sudan tasarruf etmiş oluruz.
Suyu tasarruflu kullanmak için alınacak üç tedbiri yazalım. Damlayan muslukları tamir ettirmeliyiz. Diş fırçalarken, tıraş olurken muslukları kapatmalıyız. Yağmur sularının uygun mevsimlerde toplanıp gerektiğinde kullanılması için sistemler geliştirmeliyiz. Besin kaynaklarını bilinçli tüketmek neden gereklidir? Besin kaynaklarını bilinçli tüketmek hem dünyada yaşanan açlık hem de aile ekonomimiz için gereklidir. Dünyada beş yaş altı yüz elli beş milyon çocuğun yetersiz beslenme yüzünden gelişemediği belirlenmiştir. Bu duruma yağışların azalıp üretimin düşmesi, gıda fiyatlarının yükselmesi, açlık ve kıtlık neden olmaktadır. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüştürülebilen atıklara örnekler verelim. Yeniden değerlendirilebilme olanağı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçerek üretim sürecine yeniden dahil olmasına geri dönüşüm denir. Geri dönüştürülebilen atıklara cam, plastik, kağıt, metal gibi maddeler örnek verilebilir. Geri dönüşümün amacı nedir? Geri dönüşümün amacı doğal kaynakların kullanımını azaltmak, enerji tasarrufu sağlamak ve ülkelerin gelişimini desteklemektir. Bu sayede atık çöp miktarı da azalmaktadır. Toplumun tasarruf konusuyla ilgili bilinçlenmesi için hangi yollar izlenebilir? Okul ve kamu kurumlarına yönelik seminerler yapılabilir. Tasarruf konusuyla ilgili spot filmler yapılıp yayınlanabilir. Ayrıca çeşitli broşür ve kitapçıklar hazırlanarak apartmanlara, dükkanlara ve kişilere dağıtılabilir çocuklar. Şimdi karma testimiz var. Karma testimiz birinci soruya bakalım. Yukarıdaki dörtlükte anlatılmak istenen kavram hangisidir? Çalışıp biriktirmek, boşa harcamamak gerek. O zaman yarınlarımız daha güzel olacak demek. Burada tutumlu olmaktan bahsediyor. İşaretlediğimiz seçenekte yer alan kavramı açıklayalım. Tutumlu olmak, parayı, malı ve zamanı yerine göre en iyi şekilde kullanmaktır. İkinci soruda bakalım. Enerji tasarruflu ampuller kullanıp ampullerin üzerindeki tozları almalıyız diyor. Aslı'nın verdiği cevap aşağıdaki sorulardan hangisinin karşılığıdır? Evet, tabii ki elektrik tasarrufu için neler yapabiliriz'i burada Aslı ifade etmiş.
Üçüncü sorumuza geçmeden işaretlemediğimiz seçeneklerde yer alan soruların cevaplarını yazalım. Elektrik, bakır gibi iletken bir telin manyetik bir alan içerisinde hareket ettirilmesiyle üretilir. Doğal kaynakların bilinçli ve tasarruflu kullanmanın önemi. Bazı doğal kaynakların oluşumu için uzun yıllar geçmiştir ve sınırlı miktardadır. Ayrıca bilinçli kullanılmayan doğal kaynaklar doğal dengenin bozulmasına yol açacaktır. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi doğal kaynak değildir? Su, kömür, petrol, tabii ki kağıt doğal kaynak değildir. Kağıdın bir ham maddesi vardır ve fabrikalarda üretilir. Doğal kaynak ne demektir? Doğada kendiliğinden bulunan ve insanların kullanımına sunulan maddelere doğal kaynak diyoruz. Yanda verilen görselle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu çocuk bilinçli bir tüketicidir diyemeyiz çünkü küveti doldurmuş, suyu tasarruf etmemiş. Suyu tasarruflu kullanmak için yapılabilecek davranışlardan üç tane yazalım. Damlayan musluklar tamir ettirilmelidir. Sensörlü musluklar tercih edilmelidir. Suyu tasarruflu kullanan duş başlığı ve sifon kullanılmalıdır. Yukarıda bahsedilen kavram hangi seçenekte verilmiştir? Atık çöp miktarı azalır, enerji tasarrufu sağlanır ve doğal kaynak kullanımı azalır dediği için bu, bu bir geri dönüşümdür. Devam edelim. İşaretlediğimiz seçenekte yer alan kavramın tanımını yazalım. Yani geri dönüşümü yazacağız. Yeniden değerlendirilebilme olanağı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçerek üretim sürecine yeniden dahil olmasına geri dönüşüm denir. Besin kaynaklarının tasarruflu kullanılmasının nedenini hangi öğrenci yanlış açıklamıştır? Burada gıda fiyatları düşmüştür. Bu yanlıştır. Zira besin kaynakları eğer tasarruflu kullanılmazsa gıda fiyatları yükselir. Tabii ki düşmez. İşaretlediğimiz seçenekteki cevabın doğrusunu yazalım. Gıda fiyatları yükselmiştir diyor. Bir başka fen bilgisi dersinde görüşmek üzere. Dersimiz bitti. Hoşça kalınız.